Bugün yine hayattan nefret edip gece üçte reels kaydırırken bir çocuk keşfettim. Oğlum bu ne lan? Kendisi yüksek yerlerde tehlikeli olaylara karışan oldukça deli birisi. Ama dikkatim bir şey çekti. Bir tane bina var ve nedense hep orada sarkıyor. Ve hiçbirinde aşağıyı bile göstermiyor. Ve o videolarla elli milyon izlenme ve on binlerce takipçi kazanmış. Ve kimse bu olayı sorgulamamış. Biri dışında.
Bu tür videolarınızda aşağıyı göstermemeniz masaldan ibaret geliyor.
Diğer içeriklerime bakarsanız masalı görürsünüz.
Bakalım cidden masal mı? Tamam, ilkten binayı bulmalıyım. Videolara baktım ve buradan Fenerbahçe Stadyumu gözüküyor. Yani Kadıköy'deyiz. Diğer videoda ise yol ayrımı ve şu ilginç binayı baz alarak saatlerce Kadıköy'ü gezdim ve garip binayı buldum. Yol ayrımını buldum. İşte bu. Ama buradan hiçbir şey görünmüyor. Tamam, binaya çıkmam gerek. Ama her tarafta güvenlik var. Sanırım tek şansım bu duvardan geçmek. Ve içerideyim. Bina tamamen boş. Sanırım bugün çalışmıyor. Hadi tepeye çıkalım. Tam olarak yirmi iki kat çıktım ve çatı katındayım. Gerçeği öğrenme vakti. Oğlum gerçek değil mi? Tahmin ettiğim gibi asıldığı yer burası. Hayal kırıklığı. Ama yine de bir şey öğrendik. Yalan atmak cidden kolay. Ama gerçeği görmek cesaret ister. Siz de görün.